Neyiniz var? Nasıl karar veriyorsunuz? Hiç düşünmez misiniz? Bir kanıtınız mı var açıkça? Getirin kitabınızı bu durumda, samimiyseniz iddianızda. Kurdular bir soy bağı O'nunla cinler arasında. Bilirler cinler de oysa yargılanacaklarını sonunda. Uzaktır Allah onların yakıştırmalarından. Müstesnadır ancak Allah'ın samimi kulları. Ne sizler ne de taptıklarınız. Ayartamazsınız hiç kimseyi. Müstesnadır sadece koşanlar cehenneme. Melekler der ki, bizim her birimizin bilinen bir makamı vardır. Biziz biz o saf tutanlar, sıra sıra dizilenler. Biziz biz tesbih edip duranlar. Onlar şöyle diyorlardı gerçi: olsaydı eğer bir kitap yanımızda, öncekilere verilenler gibi, olurduk mutlaka Allah'ın samimi kullarından. Ama bu kitap gelince tuttular, onu inkar ettiler. Yakında bilecekler. Geçti şu sözümüz elçi kullarımız hakkında. Yardım edilecektir elbette onlara. Galip gelecektir mutlaka bizim ordumuz sonunda. Uzak dur onlardan kadar bir zamana. Bekle ve gözetle onları. Onlar da görecekler yakında. Azabımıza mı acele ediyorlar? Ama o azap konduğunda onların yurtlarına ne kötü olur sabahı o uyarılanların. Uzak dur onlardan kadar bir zamana. Bekle ve gözetle. Onlar da görecekler yakında. Uzaktır senin Tanrın onların yakıştırmalarından. Tanrısıdır gücün ve onurun. Selam olsun tüm elçilere. Hamdolsun Allah'a, herkesin Tanrısına. Doğru söyledi Allah, azametli olan tek ilah.